Zengin kime denir? Aslında bu sorunun cevabı çok kolaymış gibi görünebilir. Fakat sorunun cevabı bakış açısına göre çok farklı öğeler barındırıyor. Videoya başlamadan önce netleştirelim. Arkanıza yaslanın, rahatlayın ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Eskiden çok zengin olan insanlara milyoner denirdi. Daha sonraları enflasyonun etkisiyle zengin olan insanlara milyarder denilmeye başlandı. 2000 sene önce Talmud'da aynı soruyu sordu. Zengin kime denir? 2. yüzyılda yaşamış olan filozof Rav Tarfon bu soruyu şöyle yanıtlamıştır. 100 bağı, 100 tarlası ve bunların içinde çalışan 100 işçisi olana zengin denir. Rav Tarfon'un genç meslektaşlarından Rav Ben Zoma ise şu yanıtı tercih ediyor. Elindekiyle yetinen ve sahip olduklarıyla mutlu olan zengindir demiştir. Aslında Ben Zoma'nın yanıtını daha derin bir anlam taşımaktadır. Dennis Prager'ın da dediği gibi zengin olmalarına rağmen kendilerini mali açıdan tatmin edilmemiş hisseden birçok insan mevcuttur. Bir yerde okumuştum diye devam ediyor Dennis Prager. Çevirdiği her film için milyonlarca dolar kazanan bir aktör Arnold Schwarzenegger ondan birkaç milyon dolar daha fazla kazanıyor diye kendini çok mutsuz hissediyordu. Eğer bu adam örneğin lisedeki arkadaşlarının o anda kazandığı paraları kendi kazancıyla karşılaştırmış olsaydı ne kadar şanslı olduğunu herhalde çok daha iyi anlayacaktı. Halbuki bu aktör ondan biraz daha fazla kazanan ender kişilerden biriyle kendini karşılaştırdığı için mutsuzdu. Ben Zoma'nın sözleri bize her sorunun sadece kelime anlamına bakarak yanıtlamaması gerektiğini hatırlatmaktadır. Para ile ilgili görünen bir soru aslında çok daha derin bir anlam taşımaktadır. 100 milyon doları da olan bir insan hala daha fazlasını elde etmek için uğraşıyorsa ona zengin demek acaba doğru mudur? Peki ya siz zengin misiniz?